Merhabalar herkese. Ağaçlı Yol YouTube ekranlarına bir kere daha hoş geldiniz. Bu başlığımızda Beşiktaş'ın iki sıfırlık Konyaspor galibiyetini ve dolayısıyla da çeyrek finalden yarı finale geçme sürecini değineceğim. Bununla beraber aslında videonun kalan daha büyük bölümünde Ernest Muci ile ilgili bazı noktalara değinmek istiyorum. Hiç vakit kaybetmeden geçelim konumuza. Beşiktaş iki sıfırlık Konyaspor galibiyetini aldı ve E, kupada belki de bu sezon gerçekçi tek hedefi olan olabilecek Türkiye Kupası'nda yarı finale uzanırken Ankaragücü'nün de rakibi oldu. İki ayaklı yarı final mücadelesinden sonra benim görüşüme göre Galatasaray ve Trabzonspor'un karşılaşacağı yarı final sürecinden de Beşiktaş Galatasaray finalini bekliyorum. Bu arada bu videoyu çekerken henüz Galatasaray Fatih Karagümrük mücadelesi oynanmadı. O nokta, o noktada Galatasaray'ın ilerlemesini, sonrasında da yarı finale geçerek finalde iki takımın derbi mücadelesine konu olacağını düşünüyorum. Geçelim artık Ernest Muci noktasına. Biliyorsunuz ki devre arası transfer sezonunda Beşiktaş'a katılan oyuncu, ciddi de bir bonservis bedeliyle katılan oyuncu ile ilgili daha fazla çok teknik bilgi vermeyeceğim. Şu kadar maça çıktı, maaşı şudur, işte bonservisi zaten bilen biliyor bunları hep. E, gol, asist gibi e, aldığı sürelere çok teorik bilgilere girmeyeceğim. Sadece Beşiktaş'ta nasıl katkı sağlıyor, neden katkı sağlayabiliyor ve bu zamana kadar neler eksikti? Aslında tam olarak biraz da bu noktalara girmek istiyorum. Değinmek istediğim ilk noktası mesela sorumluluk alan bir oyuncu olması. İlk maçında nasıl sahaya çıktıysa dün akşam sahaya çıktığı aynı noktada aynı profille devam eden bir Muci vardı. Ee, işte savunmadan topu alıp topla ilerlemesi, topu boş alana çekmesi, gol attığı atmadığı, e, asist yaptığı yapmadığı tüm mücadelelerde şunu görürsünüz ki Muci sorumluluk alan, mesela Rebic gibi, aklıma ilk gelen Rebic oldu. Rebic gibi oyun içerisinde kaybolan bir oyuncu değil. Bu yüzden çok değerli bir e, adım diye düşünüyorum. İkinci belirtmek istediğim nokta ise şut çeken. Beşiktaş'ın çok uzun bir süredir şut çeken orta sahaları yok veya kaleye şut deneyen hücum oyuncuları yok ki Muci biraz fazla da şut çeken bir oyuncu. Bu yüzden neredeyse sadece kendi çektiği şutlarla takımın bir maç içerisindeki doksan dakika içerisindeki şut kapasitesine, şut sınırına ulaşmış oluyor ve bu şutlar gördüğümüz maçlara, şu ana kadar izlediğimiz maçlarda bir gole sebep oldu. Gol katkısı sağladı direkt çekmiş olduğu şuttan. Diğer iki maçta da, ki bu iki maçtan biri de aslında bakarsanız dün akşam e, şuttan dönen topun oyuncu tarafından devam ettirilmesi. Bir Cenk'in böyle bir golü var diye hatırlıyorum. Bir de dün akşam Salih yine e, çalışılmış bir organizasyon olan ve organizasyonun en önemli noktası anladığım kadarıyla Muçi'nin topu kaleye hani mesafe tanımaksızın şut çekmesi olacaktı ve gol olacak ya da dönen topta oyuncuların bunu toplaması. Belli ki Muçi'nin bu şut çekme süreci Beşiktaş'ta belki de ligimizde işleyecek ve buradan çok gol veya gol noktasına uzanan bir yarı asist gibi bir süreç olacak diye düşünüyorum. Muçi ile ilgili şu ana kadar da değinmek istediğim son nokta hücum hattında çeşitli bölgelerde oynayabilen bir yapıya sahip olması. Oyuncu direkt santraforda da oynadı, sağ sol forvet noktasında da oynadı ya da Beşiktaş'a belki de ilk gelme sebebi olan on numara noktasında e, denenecek, oynanacak. Daha doğrusu denenecek noktasını çıkaralım. Bu noktada daha çok oyuncudan faydalanacak diye düşünüyorum hoca ki zannediyorum Beşiktaşlı taraftarların da özellikle bu bölgede oyuncuya ihtiyacı var. Gerçek bir on numara noktasında gerçek bir futbolcu ve başlığa da konu olan baya baya bir topçu almışız diyebileceğim bir e, isim bence. E, sadece hücumun tüm noktalarında veya birçok noktalarında oynayabilmesi olarak değil, oyuncunun belirtmiş olduğum aynı Semih Kılıçsoy'da da zaman zaman dile getirdiğim tam bir oyuncu. İşte şutu var, e, adam eksiltebiliyor, adam çalmayabiliyor, araya pas bırakabiliyor ve oyun içinde düşmüyor. Oyunun sürekli içerisinde hemen hemen doksan dakikada e, sorumlu kalmaktan vazgeçmeyen, oyunun içinde kalan bir oyuncu olduğu için Ernest Muci hem iyi bir transfer hem de bunun yanında iyi bir yatırım diye düşünüyorum. Bu kısa videomuzu, kısa başlığımızı burada tamamlıyorum. Yeni videolarla tekrar birlikte olacağız. Hoşça kalın.